Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti İstanbul İl Kadın Kolları'nın 7. Olağan Kongresi'nde yaptığı konuşmada Türkiye'nin ana muhalefet partisinin durumunu eleştirerek 2028 Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik hazırlık sürecine dikkat çekti.
Ülkemizde muhalefetin beceriksizliği yanında bir de ne istediği ve ne amaçladığı belli olmayan nihilist bir kesim var. Türkiye'nin dünyanın dört bir yanındaki yeminli düşmanları bunların en büyük destekçisi. Hepsinin ortak hedefi iktidarı, yani bizi devirmek. Gerçi bunların devrilen yönetimin yerine neyin konulacağı konusunda bir fikirleri yok ama iktidarın değişmesi konusunda hemfikirler.
Erdoğan, muhalefetin sürekli iktidar değişikliği arzusunu eleştirerek seçimlerin kazananı olabilmek için AK Parti'nin sıkı çalışması gerektiğini söyledi.
Koltuk rüyası görenleri uyandırmak için en etkili ilaç sandıktır diyorlar. Bunun için hep birlikte 2028 Cumhurbaşkanlığı ve 2029 mahalli idareler seçimlerine çok sıkı hazırlanmak mecburiyetindeyiz. Değerli kardeşlerim, herhalde bu oyuna gelmeyiz. Biz seçimlerin ne zaman yapılacağını gayet iyi bilenlerdeniz. En küçük bir zafiyetin, en küçük bir rehavetin, en küçük bir gerilemenin bize en büyük maliyetler doğurabileceğini hep birlikte görüyoruz. Önemli olan tökezlemek değil, hemen toparlanıp çok daha kararlı ve güçlü şekilde yoluna devam edebilmektir.